Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Biraz sizden biraz bizden tarifler olarak siz de en güzel en özel tarifinizi gönderin. Sizden geldiğini bildirerek yapalım ve tarifi yayınlayalım. Ben özbek pilavı yaptım. Pratikleştirilmiş bir şekilde hindi eti kullandım. Daha çabuk oldu. Normalde kırmızı etle yapılıyor ama hindi etiyle çok pratik ve çok da lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer ki zamanınız azsa, kısıtlıysa en pratiğinden denemenizi tavsiye ederim. Zaten etim pişerken hemen soğanımı soydum. Yarım ay şeklinde doğradım. Bir tane havucumu ince uzun çubuk şeklinde doğradım. Kürdan şeklinde. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup beğeni ve kaydet yorum yaparsanız sevinirim. İlla ki biliyorsunuzdur, bilmeyen arkadaşlarımız varsa hatırlatayım. Kanala abone olmak ücretsizdir. Kanala abone olmak kanalı desteklemek demektir. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. Bu arada bir paket kuş üzümünü yıkadım ve suya ıslattım. Bir baş sarımsağımızı yıkadım ve sirkeli suda bıraktım. Karabiberli kekik kullandım ben ama normalde Özbek pilavına kekik kullanılmadığını biliyorum. Ama ben kekiği yakıştırdığım için kullandım, bunu da söyleyeyim. Etimizi kavurduktan sonra, piştikten sonra biraz daha kavurdum. Bakın lime lime çok güzel bir şekilde olmuş. Ve sonra bir tane soğanımızı kattım ve kavurdum. Soğanımızı bir miktar kavuruyorum. Bir miktar kavurduktan sonra havuçlarımızı katıyorum. Onları da çok az bir kavuruyorum, çeviriyorum ve birazcık su ekliyorum ben. Havuçları biraz daha çok pişkin olsun diye. Ama isterseniz siz ekleyemeyebilirsiniz de pilavla pişmesi yeterli olsun diye. Ama ben birazcık ekleyeceğim ve birazcık havuçlarını pişireceğim. Havuçlarımızı piştikten sonra bir paket kuş üzümümüzü de ekliyoruz. Suyunu süzdüm, ıslanmıştı biliyorsunuz. Ve bir baş sarımsağımızı da hemen koyuyorum ortasına. Sarımsağımızı da sirkeli suda beklettim yıkattıktan sonra. Pirincimizi de yıkayıp süzdükten sonra pirincimizi de ekliyorum. Ben 2 bardak kadar kullandım ama siz istediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ve üzerine bir yemek kaşığı tereyağını küçük küçük parçalar üzerinde koyuyorum. Hemen suyunu da ekliyorum üzerine çıkacak bir şekilde. Bir yemek kaşığı da tuz ekleyeceğim. Ve sonra kapağını kapatıp ve kısık bir ateşte piştikten sonra biraz da demlendikten sonra servisini yapacağım. Özellikle yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten hem pratik hem de lezzetli bir pilav. Pilavımın suyunu çektikten sonra altını kapattıktan sonra bir kaşık yardımı ile bu şekilde pilavımızı havalandırıyorum. Sonra kapağını kapatıp biraz daha dinlendiriyorum ve sonra servis yapıyorum.
Pilavımız demlendikten sonra hemen servis tabağıma ters bir şekilde çeviriyorum. Görüntüye bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir şekilde hem görüntüsü hem lezzeti davet masalarında çok yakışıyor. Çalışan bayanlar içerisinde de gerçekten çok pratik. Yani her şekilde bu tarifi denemenizi ısrarla tavsiye ederim. Ve kanalıma abone olmanızı da bekliyorum. Şu an sarımsağımızı da çıkartalım. Pilavımızı çatalla havalandırarak yayacağım. Yemeğe hazır. Bu arada arkadaşlar inanın ki çok güzel bir kanal, çok güzel bir konsept içerisinde düşüncelerim var. Ve gerçekten çok zorluklarla yapılan bir editler var bu çekimlerin. Ve inanın ki şu videoyu seslendirirken bile kaç posta ara vermişimdir. Çok emek isteyen bir şey ama çok güzel düşüncelerim olduğu için o yüzden sizden de desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.